Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce de canlı yayınlarda işte uzun videolar arasında böyle kısacık bahsettiğim bir konudan bahsedeceğim. Geçen hafta ne demiştim? Buna özel bir video muhakkak çekeceğim demiştim. Çünkü ben bile bulamıyorum sonra. Kendi sohbetlerimiz arasında bulamadığım gibi esas izlediğim orijinal kaynağı da bulamıyorum. Çünkü tek bir kişi çekmiş, bu konudan bir kişi bahsetmiş ayrıntılı olarak. O da videolar arasında kaynayıp gitmiş. Neyden bahsedeceğiz bugün? Sümame bin Üsal. Yedi Cihan Serveri Peygamber Efendimizin yanındaki kıymetli sahabelerden biri ama son yıllarda Müslüman olmuş. Biz onun kafirlik yıllarında başına gelen, onun vasıtasıyla Peygamber Efendimizin bize aslında vermiş olduğu bir nasihatten bahsetmek istiyorum. Sümame bin Üsal bu olayda size çok önemli, mesela esas önemli olan kısmı Sümame bin Üsal ile ilgili. Şimdi çok ilginç bir şey söyleyeceğim mesela. Bunu ben ilk duyduğumda böyle tüylerim diken diken olmuştu. Sizin kaç tane mideniz var? Veya vücudunda kaç tane mide kaldırabilir vücudun? En fazla kaç tane miden olabilir? Şöyle bir düşündüğünde işte ciğerler, böbrek, bağırsak bilmem ne falan derken zaten mide yerli yerinde duruyor gibi değil mi? Ama biz o mideyi şişirdikçe şişiriyoruz. Senin bir miden mi var, 7 miden mi var? Bu olay nereden geliyor? Bu soru ne demek oluyor? Bundan bahsedeceğim. Bundan önce şöyle kısacık bir size şeyden bahsetmek istiyorum. Yani esas Peygamber Efendimizin yeme içme ile ilgili tüm sünnet üzere beslenmenin ne demek olduğuna dayanan 4-5 tane bir şeyi sayayım. Hemen arkasında Sümame bin Üsal'i anlatacağım size. Peygamber Efendimiz asla ve asla acıkmadan sofraya oturmazdı. Acıkmadan yemezdi. Acıkmayı beklerdi her zaman için. Ve asla tok kalkmazdı o sofradan doymadan kalkardı. Biz hem acıkmadan yiyoruz, bir de üstüne doymak nedir bilmiyoruz. Yani doymadan kalk daha da fazlasını yiyoruz, öyle söyleyeyim. İşte yediği mideyle yemek olayı bu olacak şimdi anlarsınız. Az yerdi ve çok çiğnerdi. Hani çok fazla zaten yemezdi. Fakat çok çiğnerdi. Bir de önemli bir konu, bu aralıklı oruç, iki öğün beslenme falan diyoruz ya. Sünnet üzere beslenme, sabah kahvaltı ve akşam olmadan böyle ikindini geçerek falan bir akşam yemeği olarak iki öğün, ömrü boyunca iki öğün beslenmiştir Peygamber Efendimiz. Bunu da zaten birçok sağlıkla ilgili, şifa ile ilgili hadislerde falan görüyoruz. Peygamber Efendimiz tababet ilmine çok bağlı ve ilgiliydi aslında. Her kabileden birileriyle görüştüğünde, elçiler bir yerlere gidip geldiklerinde hep orayla ilgili ilk sorduğu soru tıpla ilgili sorulardı aslında. İşte bitkiler, neye ne iyi gelir, karın ağrısına ne iyi gelir tarzı böyle şeylerdi. Hatta kendi de bazı nasihatlerde bulunmuştu bu anlamda.
Ondan sonra iki öğün beslenmek dedik. Oturarak yemek, oturarak içmek, bunlar çok önemli. Ve hiç işte iki öğün beslenmek, tok karnına bir şey yememek, yani tok doymamak diyeyim. Ve acıkmak, acıkmadan sofraya oturmamak. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bir sürü illaki sünnetler vardır ama en önemlileri. Gelelim Sümame bin Üsal'e. Yani bu videoyu çok uzatmayı düşünmüyorum. Direkt başlığına da onu koyacağım zaten. İsteyenler aradığı zaman bulsunlar. O an bana çok dinlediğimde çok şifa olmuştu. Bana çok iyi gelmişti. Umarım ve benden dinleyen her dinlediğinde birkaç kişiye iyi geldiğini biliyorum. O yüzden umarım sana da iyi gelir. Şu an izliyorsan, şu an bu ruhsal yeme bozukluğundan dolayı çok fazla yemek yiyorsan umarım sana da iyi gelecektir. Sümame bin Üsal, Peygamber Efendimiz de ilk olarak Peygamber Efendimizin peygamberliğinin işte 10. yılında kimse artık Mekke'de zaten Müslümanlığı kabul etmiyorlar, dışlıyorlar, istemiyorlar, işte hakaret ediyorlar, işkence ediyorlar Müslümanlara. Başka işte Taif'e falan bazı yerlere gidiyor Peygamber Efendimiz. İslamiyet'i kabul ettirip tebliğ yapıyor insanlara, biliyorsunuz. İslam'ı tanıtıyor. Bu dönemde 10. yılda Mina'da böyle ticaret kervanları geliyor oraya, çadırlar kuruluyor, günlerce kalınıyor. Hatta burada Akabe biatı yapılacak, işte Medine'ye gitmek için vesile olan. Burada Peygamber Efendimiz çadır çadır geziyor ama kendisinden önce Ebu Leheb ve Ebu Cehil geziyor. Peygamber Efendimiz'i yalanlıyorlar, o bir yalancı, o bir işte deli, ona inanmayın, o şöyle, o böyle, haşa. Sözler söyleyip onları Peygamber Efendimiz hemen daha gelmeden ön yargıyla uzaklaştırıyorlar. O yüzden insanların çadırların girip çıktıkları kabilelerin çoğu kabul etmiyor zaten İslamiyet'i. Bunlardan biri de Benu Hanife kabilesinden, büyük emirlerinden, büyük önde gelen isimlerinden birisi olan Sümame bin Üsal. Sümame bin Üsal Hazreti Ebu Bekir'le birlikte giriyor içeriye Peygamber Efendimiz. Sümame Ebu Bekir'i tanıyor, Hazreti Ebu Bekir, ama Peygamber Efendimiz tanımıyor. Fakat buna rağmen Peygamber Efendimiz konuştuktan sonra bağırıp çağırma, hakaret, işte ite kaka bir şekilde çadırdan çıkarıyorlar Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir ve bir daha karşıma çıkarsa seni öldüreceğim diye yemin ediyor orada. Ve çıkıyor. Çıktıktan sonra o gün aynı gün içerisinde Medine'den gelen Hazreç kabilesinden Zürare radıyallahu anh var mesela. Onunla orada girdiğinde tebliğini yapıyor ve Zürare ile birlikte 5 kişi daha orada Müslüman oluyorlar ve Medine'nin kapıları böylece açılıyor İslamiyet'e. Medine'ye de gidiliyor, hicret yapılıyor ve 10 yıl sonrasından bahsedeceğiz şimdi. 10 yıl sonra İslam komutanlarından Mesleme isimli bir komutan böyle keşiflere falan çıkıyorlar işte açık alanda yerler, değişik yerlerde. Sümame ile karşılaşıyor ve Sümame Müslüman olduğunu görünce hakaretler ediyor, Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyor. Yine aynı şekilde ona kötü sözler söylüyor. Bunun üzerine tutuklanıyor Sümame ve Nereye getiriyor? Medine'ye, işte bu Peygamber Efendimizin bulunduğu yerine orada bir direk var. Getiren kişiler oraya direğe bağlanıyor. Kimseye zulüm edilmiyor tabii ki ama orada bağlanıyor hani kaçıp gitmesin diye. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ilk başta kim olduğunu bilmiyor. Gelenden haberi yok. Sonradan fark ediyor. Sümame'yi tanıyınca diyor ki o büyük emirlerden birisi. Hani ona bu şeyi yapmayın, izzet ikramda kusur etmeyin. Ellerini çözün diyor ve ilk yemeğini kendisi getiriyor hatta. İşte sonra sahabelere söylüyor. Onlar yemek getiriyor falan sürekli. Aradan bir iki gün geçti ve Peygamber Efendimiz şunu yapıyor, onu söyleyeyim size. 3 gün boyunca her namaza giderken Sümame'nin yanına geliyor ve tebliğde bulunuyor. Müslüman olacak mısın diyor. Hayır diyor. Hatta Sümame diyor ki ya beni bırakın, benden size bir şey gelmez ya, ben Müslüman olmayacağım. Ne isterseniz hibe edebilirim. Hani mal varlığı, para, altın her şeyi teklif ediyor. Tabii ki bunu da Peygamber Efendimiz kabul etmiyor. Neyse 5 kere, günde 5 kereden 15 kere tebliğde bulunuyor Peygamber Efendimiz hiç bıkmadan. En son 3. gün gidebilirsin Sümame diyor. Yolun açık olsun diyor. Gönderiyor. Sümame bin Üsal bundan çok etkileniyor. Hemen ileride bir su yatağı var. Gidiyor oradan sudan abdestini alıyor. Gusül abdesti alıyor. Yani gusül abdesti derken Müslüman olmayan birisi gusül abdestini mi bilir? Temizlenmek diyelim. Gidiyor, yıkanıyor, paklanıyor, temizleniyor ve geriye geliyor Peygamber Efendimizin huzuruna. O zamana kadar ya Muhammed, ya Muhammed diye üstten üstten konuşan Sümame bu defa ya Resulallah diyor. Ben size yani tebliğinizi kabul ettim bildirmeye, dininizi kabul ettim bildirmeye geldim. Ben Müslüman olmak istiyorum diyor. Peygamber Efendimiz şaşırıyor. Neden yani az önce gönderdim ben seni. Son kez sordum. Kabul etmedin. Çünkü diyor o zaman diyor sizin esirinizdim. Esir olarak diyor kabul edip sanki esirmişim gibi, esir olduğumdan dolayı böyle bir şey yapıyormuşum gibi olmasın diye kabul etmek istemedim diyor. Özgürken kabul etmek istedim. Çok güzel <laughs> düşünmüş burada. Neyse sonra geliyor. Diyor ki hani o zaman esirdim, bir de sizin içinizde sizden biri olarak işte namaz kılarak falan burada birkaç gün daha kalıyor. O birkaç gün kaldığında da bu defa o ilk 3 gün işte Müslümanlığı kabul etmeden 3 gün önce bir de sonrasında öncesinde sahabeler, ona yemek götüren sahabeler geliyorlar ve diyorlar ki ya Resulallah yani Allah'ın gücüne gitmesen haşa işte bu adam deve gibi yiyor. Doyuramıyoruz biz bunu, sürekli yiyecek istiyor. Ne verirsek yiyor. Peygamber Efendimiz diyor, verin diyor. Ne isterse verin. Gönlünü hoş edin. Asla hani hayır yok. Bitti yok yani. Ne isterse vereceksiniz. Böyle bir 3 gün geçiriyor aslında Sümame burada. Hani izzet ikram derken öyle böyle değil. Yiyor, yiyor, yiyor sürekli. Deve gibi yiyor. Ondan sonra 3 gün sonra Müslüman oluyor. Bu defa önüne götürüyorlar yemeği. Yok. Yani bir kap sütle doyuyor. Bir bardak keçi sütüyle doyuyor falan tarzı, bir tas keçi sütüyle. Ondan sonra sahabeler tekrar geliyor Peygamber Efendimiz huzuruna. Ya Resulallah işte Sümame'yi biz doyuramıyorduk. Siz ne olursa ver dediniz, biz yine götürüyoruz, ikram ediyoruz fakat yok yemiyor bu defa. Çok azla iktifa ediyor, doyuyor yani bu adam artık. Bu neden böyle dediğinde, çünkü diyor Sümame bundan önce Kafir midesiyle yiyordu. Şu an Müslüman midesiyle yiyor. Kafir 7 mide ile yer, Müslüman bir mide ile yer. Bunu böyle söylerken bile şu an tüylerim diken diken olduğunu hissediyorum. Bu görselleri koydum. Hani kapak resmine, kafa karıştırıcı, değişik. Ya 7 mide ya. 7 mide ne demek? Sen 7 kişinin yediğini yiyorsun. Dünyada o kadar aç insan varken hani karnımızı doyurmaktan, tok gezmekten bile utanır hale gelmemiz gerekirken biz oturup bir kişi değil, bize düşen bir kişinin yiyeceği değil mi bu dünyada? Allah bize rızık olarak bir kişilik yiyecek veriyor aslında. Biz 7 kişilik yiyoruz. Bence bu da bir imtihan. Burada size çok kendim bugün düşündüm. Bu konu üzerine düşününce aklıma geldi. Bedenimiz genişleyen bir şey değil mi? Midemiz genişleyen bir şey. Ciğerimiz genişlemiyor. İşte Rabbim bunu bence bize bir imtihan olarak verdi. Yani genişletebiliyoruz, büyütebiliyoruz. Bu da bizim imtihanımız. Midemizi çok fazla büyüttük. Ben bazen yani kendimi gözlemliyorum. 10 kişilik yemek yediğim oluyor yani. Bazı şeylerde, özellikle tatlılarda falan. Birisinin bir dilimle doyduğu şeyde ben 10 dilimle doymuyorum tarzı. Her yemeği 10 kişilik yemiyoruz elbette ama size bunu söylemek istedim bugün. Bundan bahsetmek istedim. Midemizi genişletmeyelim. Peygamber Efendimizin çok yiyenlerle ilgili söylediği aslında çok böyle normalinde hep yumuşak konuşur biliyorsunuz kendisi. Hep hadislerde bu şekilde geçer. Ama bazen çok kızdığı yerler oluyor. Mesela işte yanındaki sahabeye diyor, daha işte yani yapacak başka bir şey bulamadın mı tarzı bir şey dediği oluyor. Hani zamanın en kötü harcadığın şey yemek yemek üzerine işte. Dünyada doldurulacak en kötü kap mide diyor mesela. Dolduruyoruz ya biz mideyi. Mideyi doldurmayacağız zaten.
En önemli
Sünnet, onu da söyleyerek kapatayım. En önemli sünnetlerimizden Peygamber Efendimizin sünneti ve bizim uygulamamız gereken şeylerden birisi. Peygamber Efendimiz mideyi 3'e bölün diyordu. Bu zaten şu an bilimsel anlamda da kanıtlandı. Midenin 3'te biri yiyecek, 3'te biri içecek, 3'te biri hava olarak bırakmamız gerekiyor. Oradaki aslında açlık şeyi bu. Yani yemek midenin yarısını bile doldurmayacak. Biz tamamen doldurduktan sonra doyduğumuzu anlıyoruz. Böyle umarım bu video hepinize çok iyi gelir. Beni yeni tanıyorsanız, abone olduysanız, elimden geldiğince, dilim döndüğünce size hocalardan, işte yani doktorlarımızdan, diyetisyenlerimizden dinlediğim şeyleri burada aktararak aslında örnek olmaya çalışıyorum. Çok güzel de örnek oluyordum. Çok onlarca, yüzlerce insanla birlikte diyetler yaptığımız oluyordu. Fakat ben de belirli kötü bir süreçten geçtim ve tekrar aldım verdiğim kiloları. Şu an inşallah tekrar birlikte vermek üzerine yoğunlaşıyoruz. Verdiğim kilolarla da tabii geleceğim videolar olacak Allah'ın izniyle. Şu an bir 3 günde 3 kilo videosu çektik. Sonra birkaç kilo daha verdim ve öyle kaldım ben. Şu an ben 3 haftadır falan korumadayım aslında. Bugün tekrar tartıldım. Kilo almıyorum, şükürler olsun. Yürüyüşüme başladım.
Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında INSTAGRAM hesabım var. Oraya gelip oradan da sohbetler edebilirsiniz benimle. Soracağınız soruları sorabilirsiniz. İnşallah ileride canlı yayınlar yaparız. Abone değilseniz muhakkak abone olmanızı rica ediyorum sizden. Abone olmadan izleyen de binlerce takipçi var çünkü. Bayağı onlar da büyük bir kitle aslında. Abone olmak tamamen ücretsiz. Aşağıda abone oluyorsunuz. Çana bastığınızda her video yüklememde size haber geliyor. İlk izleyenlerden biri olabilirsiniz. Beni desteklemek için hype denilen bir seçenek var. Yorumları böyle sürüklediğinizde HYPE yazıyor mesela. Orada mesela ücretsiz olarak bana hediye göndermiş oluyorsun. Yani yıldız hype diyoruz. Hype'lamak diyoruz buna işte. Bu da mesela benim YouTube dolaşımında, YouTube algoritmasında ön plana çıkmam için güzel bir şey olur. Böyle ben sizlerle burada sohbet ettiğim için çok mutluyum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir bu videoyu. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Daha güzel, daha fit vücutla, daha başka zamanlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.